Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar yeni videomuza karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şöyle bir oyun indirdim. Car Driving Simulator N'ye. Bunun hilesini nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz bir tane mod uygulaması var. Bunun linkini vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şuna moda basıyoruz arkadaşlar ve ben işte Car Driving Simulator indirmiştim. Şunu buradan çıkalım arkadaşlar. Şuradan. Hemen arkadaşlar. Hadi şurada. Driving Car yazacaksınız arkadaşlar oraya. Biraz aşağı ineceksiniz. Ve Car Driving Simulator neye yazıyor arkadaşlar. Buna basıyoruz ve iki tane normal mod var ve çok sayıda para birimi değiştirin arkadaşlar. Burada çok sayıda para birimi değiştirine basacaksınız arkadaşlar. Yoksa çalışmıyor. Sonra arkadaşlar bilinmeyen kaynakları açacaksınız. Mesela sonra da yükleyeceksiniz arkadaşlar. Yükledikten sonra hiçbir sıkıntınız olmayacak arkadaşlar ve geldikten sonra uygulamamı göstereyim arkadaşlar. Şu an benim Bugatti'm bile var abi. Gördüğünüz gibi Bugatti'm de var arkadaşlar. Bugatti bayağı bir seviyorum arkadaşlar. Bugatti var, Koenigsegg var, daha fazla araba var. Bütün arabalar var arkadaşlar. Hilesi de var. Hilesini de Google'larınızdan indirebilirsiniz. Arkadaşlar yazıyor 988 949 diyor bende. Ama normalde sizin paranız 999 999 olacak. Ben harcadığım için öyle gösteriyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bize like atırsanız çok mutlu olurum. Bu video sizden arkadaşlar bir like bekliyorum. Hadi bakalım.